Evet, yarı finaldeki rakibimiz total futbolun yaratıcısı, uygulayıcısı Hollanda. İyi futbol kulüpleri var. Ajax'ın çok ön planda olduğu, Avrupa'yı kasıp kavurduğu bir dönemi var ve çok iyi oyuncuların yetiştirdiği bir dönemi var. Ve halen aynı şeyi yapıyor. Haarlem'de yetiştirdiği genç oyuncularla beraber çok önemli bir takım oldular ve Avrupa'ya da önemli oyuncular ihraç ettiler. Cruyff zaten Alman, e, Hollanda futbolunun e, efsanesi, yaratıcısı, her şeyi. Futbolu orada dizayn eden bir kahramandı. Sonra geldi İspanya'yı dizayn etti. Ama e, orada Van Gaal ve Hiddink gibi Cruyff'un gölgesinde kalan iki de isim var. Bunlar e, normalde kendi gruplar halinde Hollanda futboluna katkılar sağladılar ama iç çekişme müthişti e, içeride. Bu hem milli takımlarda hem kulüp takımlarında bu belirgin e, bir özelliğe sahipti. Orada bulunduğumuz dönemlerde bunları hep e, yaşadık. Arkadaşlarımızla e, geçtiğimiz temasta Hollanda futboluna kimlerin yön verdiğini ama iç çekişmede kimlerin çok ön plana çıktığını gayet net biliyoruz. Hollanda futbolu kendi içerisinde çok e, üst seviyede e, bir, birkaç takımın dışında oynanan bir e, lig değil. Genelde farklı e, galibiyetlerle biten, hücum futbolunun çok yeğlendiği ve genç yeni oyuncuların yetiştirildiği bir lig. E, son zamanlarda milli takım olarak da çok ön plana e, çıkamadılar. Bu son dönemlerdeki milli takımları bir parça e, daha e, değerli hale geldi. Hocaları Koeman, zaten Koeman'ı biz Barcelona'dan çok net biliyoruz. E, savunma oyuncusu, uzaktan toplara çok e, sert vuran, müthiş frikikleri olan e, bir e, oyuncuydu. Hocalığında ikinci dönem e, Hollanda takımına geldi. O da total futbolun savunucusu. Bazen üçlü savunma oynuyor, bazen dörtlü savunma oynuyor. Bazen üçlü önde oynuyor, bazen ikili e, öne e, çıkışlar yapıyorlar oynayarak. Ama e, son e, Romanya maçına baktığımızda dört üçü e, denedi. Çünkü Van Dijk'ın e, savunmada liderliği çok önemli. yirmi bir yaşında çok genç bir kalecileri var. E, aslında kısa santroforları var. Weghorst'la beraber öne e, e, değişiklik yaptıklarında e, uzun e, oyuncu olabiliyorlar. Ama Depay e, biliyoruz ki kısa, çok sprinter e, bir oyuncu. E, bunun için e, bugün de ben e, Depay'la orada e, başlayacağını düşünüyorum. Orta sahada e, Çok e, koşan, mücadele eden, e, agresif oynamaya çalışan bir takım var ama genelde e, orta sahası savunmayı e, çok çok iyi yapamıyor. Genel zaten hatlarıyla beraber hücum futbolunu e, deneyen bir takım. Çünkü Dumfries ve Ake sağ bek sol bek olarak hep e, hücumu e, düşünen oyuncular. Ama tabii ki Gakpo gibi e, son günlerin formda bir oyuncusu var, içeriye kıvrılarak e, attığı şutlar ve goller onları önemli hale getiriyor. Dediğim gibi çok e, geniş alanda oynuyorlar, çok genişe yayılıyorlar, çok pas yapıyorlar. Bizim e, çok e, geniş alana yayılıp e, onların o pas e, trafiğini e, engellememiz lazım. Yani bizim daha çok e, bizi genişe yayarak e, içeriden e, oyunda hızlandırarak oynamaya çalışacaklar. Biz e, buna e, aldanmamamız lazım. Kendi oyunumuzu oynamamız lazım. Genelde bizim oynadığımız santrafor oyun, yani önde hücumlu Barış Alper, Arda ve Kenan'la oynadığımız oyun tuttu. Yani santraforsuz belki oynuyoruz ama işte öyle sahte dokuz dediğimiz, sahte santrafor dediğimiz bir tabirle beraber bunu şu anda başarabildik. Hakan Çalhanoğlu'nun takıma dönmesi çok önemli bir avantaj. Çünkü orada şuta dönerek oynayacak olduğumuz bir oyun yeğleyeceğiz. Belki Merih'in olmaması bir dezavantaj. Çünkü formdaydı, iki gol atmıştı. Takıma da çok katkı sağlamıştı. Ama bugün bizim Hollanda'yı yenebilmemiz için eğer geriye çekilirsek sıkıntılar yaşayacağımızı söyleyebilirim. Ama önde baskı yaparsak, önde baskı yaparsak, rakibi oynatmazsak ve kazandığımız toplarla hep yaptığımız o sivri koşuları yaparsak kazanırız. Çünkü bizim milli takımımız arabesk oynuyor. Bu e, ne anlama geliyor? Hem doğal fizik gücünü kullanan bir takımız, hem bireysel oyuncuları kullanabilen bir takımız. Dolayısıyla biz bütün takımlara ters geliyoruz. Yani fizik gücüyle oynayan, e, güce, kuvvete, kondisyona dayalı takımları biz çok rahat yenebiliyoruz. Ama Hollanda'da düşün, e, unutmayalım ki onlar da arabesk oynuyor. Onlar da hem fizik gücünü hem yetenekli oyuncularını kullanıyorlar. Bu bakımdan bu tip oyuncular bize, takımlar ters gelebilir. Ama biz bugün e, yüreğimizi ortaya koyacağız. En çok da korktukları bu zaten taraftarımız ve seyircimiz e, katkı sağlaması. O bakımdan bugün rakibi önde baskıyla beraber hızlı, derin futbol ve şuta yönelirsek bugünkü maçı çok e, kazanabileceğimizi söyleyebilirim. Ama bunları yapamasak da zorlanırız. Zor bir final olacak. İki takımın da oyun stili aynı. Takımımıza başarılar diliyorum.